Ben Mustafa Döğen, Kargı ilçesinin Akkise Yaylası'ndayız. Kargı tulum peynirinin büyük çoğunluğunun yoğunlukla yapıldığı bir yaylamız bizim bu yaylamız. E, tarihçesi belli olmakta. Biz tahminim üç yüz üç yüz elli yıl gibi gözüyoruz ama bunun e, bizim Kargı'da merkezde bir öğretmenimiz var. Tarihçi öğretmenimiz bin yıla yakın olduğunu söyledi bizim kargı tulum peynirinin. Bizim bu yaylalarımız Karadeniz yaylası. bin sekiz yüz ile iki bin rakımda otlatılan hayvanlardan yapılan bir ürün. Kuzuların satışına hasıl olduktan sonra sağlarak yapılan bir ürün. Bu takribi yapma aşaması yüz elli gün gibi bir süre sürüyor. Normalde yüz yirmi ile yüz elli gün arasında satışa hazır hale geliyor. Emeği çok bir ürün.
Şirden mayasıyla mayalanan, artı hayvandan sağıldığı sıcaklıkla mayalanan bir ürün. Yapılma aşamasını derseniz hayvandan sağıldığındaki santigrat derecesi tahminim yirmi yirmi iki derecelerde. Aynı süzüldükten sonra, sağımdan sonra süzüldükten sonra aynı anda mayalanıyor şirden mayasıyla. Bu tabi aşaması süreci çok uzun bir süreç olduğu için ben kısa kısaca şöyle diyeyim. Her gün sabah sağılan sütü mayalıyor. yirmi dört saat sonra, yani yirmi dört saat kaplarda mayalandıktan sonra çökme aşamasından sonra ufak keselere alınıyor bu. Aynı işlem akşamkinde de oluyor. Aynı işlem ertesi gün sabahleyinkinde de oluyor. Bu ne kadar oluyor? Bu sekiz on tane ufak ufak kesecikler meydana geliyor. Bu kesecikler tabi zaman içinde suları aka aka duruyor. Bu on on beş gün içerisinde bu on on beş tane keseler beyaz bir çarşaf serilerek, yumrularak büyük çuvallara, yani tahminim seksen yüz kilo gelecek peynir oturaklarına alınıyor bu. Elle yoğruluyor tabi. El, bunlarda fabrikasyon hiçbir şey yok. Makinasyon hiçbir şey yok. Kimyasal hiçbir şey yok. Dışındaki derileri dahi ellerle kırkıyorlar tüylerini. Doğal ortamlarda kurutularak. İçlerindeki zarları mesela e, deri yol, yüzüldükten sonra içindeki zarlar tek tek bıçaklarla ellerine temizlenerek alınıyor.
Hadi iş koy şurada.
Emrah Bey.
Hiçbir tarafına kimyasal ürün ürünmeden, hatta dikiş yerlerini az evvel siz de çektiğiniz gördüğünüz elle dikiyorlar.
Şimdi sen de yine çay suyun doğru
Sonra bir çay iç, öyle git.
Biraz basalım da çay olur.
Ben de biliyorum bak.
Yaş olmadığını bak deriyelle taş gibi bakları.
Tabii.
Gördün mü?
Ya.
Sıvı oldu mu da o deri pamuk gibi durar.
Bir de şöyle, şundan şurada şöyle toplarıyorduk değil mi? Ya, biliyorum.
Ya ya tabii gördün mü?
Ben unutma ama iki, iki, iki kilo peynir de şeye koyuyoruz hacıya.
Hangi ya?
Mustafa'nın babasına tembih etti çocuk çorba.
Hacı mı bası?
Evet. İki kilo.
Ne buradan almıyor mu bu aldığı pendirlerden?
Al ondan da al ama buradan değil.
Ye ye.
Buradakine bak bayım, ötekiler tiskiliyor, buraya gelirsin yine.
Ha, buraya mı koyun?
Ha.
Yok sen şeyde bas. Şunun üstünü.
Orada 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 basın orada.
Hayır dur. Ha. Cızık yumuşadı mı?
Fazla ses de geliyor ama yumuşak. Yok o tarafı yumuşak geliyor.
Yumuşamış şey.
Çevirdik daha.
Aç.
Ya şu kibarıkini şunu da çek.
Ulan sırlar attım da geldim ya.
O koyunların hiçbir şey.
E, akşam uyuyor diyormuş. Kendir de uyuyor oturmuştu market peynir.
Yumurtaya yumurtaya diyor, içim kurudu diyor. Doktora gitmiş.
Çay var o geldi.
Zurnacı olaydım olurdu da.
Yetmedi ki böyle adam bir tarafına.
Damak tadı çok farklı. Bunu mümkün olduğunca tüketirken biz özellikle vurgulamak istediğim
Etsem iki kilo da koyuyorum, üç kilo da.
Nasıl yapıyor?
şeylerden bir tanesi de
Şey olsun ya yemek.
Evde yemeye koyuyorlar da.
küp şeker büyüklüğünde değil, ince ince doğrayarak, damağın üstüne yapışarak ve rahyasını bütün damağınızda hissederek tüketilmesi daha uygun görülür. Bunun vatandaşlara katkısı çok iyi. Biz elimizden gelen emeğimizi tüm çabalarımıza veriyoruz. Vatandaş her türlü desteğimizi sağlıyoruz. En basit örneklerden biz bunun kargı tulum peyniri diye marka tescilini de aldık. Sırf önümüzü açalım. Bizden sonraki bir kuşağa daha kargı tulum peyniri aktaralım diye uğraşıyorum. Benim en büyük hedeflerimden bir tanesi bu. Yani altmış altmış bir yaşından aşağı peynir üreticisi yok. Yani çekimlerde siz de gördünüz burada. Vatandaşlar hepsi yaşlı. Ben istiyorum ki bir alt kuşaktan bir nesil daha gelsin buralara. Bu işleri yapanlar bir nesil daha devam etsin istiyorum. Ama takdir bilemiyorum artık nasıl olur. İnşallah geri dönüşler başlar. Bu peyniri yapmak, yapıp da İstanbul'a, Ankara büyük şehirlere göç edenlerimiz var. Onlara el açıyorum. Gelin bu işlere devam edelim. İlçemizin adını sürdürmeye devam edelim. Hayvancılığa teşvik edelim. Peynirciliğe teşvik edelim. Dünyada kaybolan ürünlerin içine girdi bu ürün. Ben kaybolsun istemiyorum. Bunun içine ne gerekiyorsa elimden gelen tüm desteği de vereceğim. Vermeye de devam edeceğim.
Ben kızlığımdan, gelinliğimden beri buradayım.
Koyunculuk.
Koyunculuk yapıyoruz. Babamın evinde de koyunculuk yaptık. Beyimin evine vardım, Mahmut Toprağın evinde orada da koyunculuk yapıyoruz.
Nasıl, sen mi sağlıyorsun sütleri?
Ben sağıyorum, Süleyman sağıyor, ikimiz sağıyoruz. Mahmut koyunun önüne duruyor.
Ailecek.
Ailece hak ediyoruz. İşte bununla uğraşıyoruz.
Nasıl, zor mu?
Zor da değil. Malın niye zor olsun kendi şeyin? Kolay. Bize kolay geliyor tabii öğrendiğimizde. Bize kolay geliyor. Sağarız akşam sabah. Pendirini çalarız. Güzel yine. Şimdi biz bunu çalarız. Çaldı mıydı yaşına değer. Şimdi boğun çaldı mıydı yarına kadar durar. Durdu muydu suyunu açarız üstünü. Akşama kadar durar. Akşam bunu torbaya koyarız. Torbada suyun içinde durar biraz. Durdu muydu tekrar biz bunu sıkıştırırız. Askıya takarız. Takarız askıda suyu aktı mıydı ee yine tavaya koruz, bir yapaz tuz atarız. Pendirine göre atarız. Ondan gel onu güzel yine torbalarımız vardı, büyük torbalarımız, onlara basarız. Doldu muydu o torbalara basarız, ağzını burnunu tuzlarız. Üstüne bir taş oturturuz, kabarmaz. Torba bir, bir hafta dur o taşına. Ondan gel güzel yine o taşı alırız, tekrar üstüne bir bez daha koruz, tuzlarız.
Hiç ebedi ne sinek yanaşıyor, ne bir şey, hiç tertemiz dura torbalar. Böyle yaparız biz. Yeni kaç günde mi epeyim dura. Şimdi torbasına göre doldur. İki torbayı doldururuz. Güzel yine kuru şekline gelince cıvık yenilemeyiz. Kuru şekline gelince onu yenileriz. Bir torbayı alır, iki torba bir torba olur. Ondan geli bir torbayı alırız. Yine aynı öyle üstünü düzeltiriz, tokalarız. Çabı dörtleriz, taş, taş koruz üstüne. Yani taşlarım vardı büyük yine şöyle. O taşla onun üstünü tertemiz şey gibi çıkar o. Yağ gibi. Bir hafta durgudurun. Ondan geri alırız, yine tuzlarız. Ondan geri gayrı, eğer yıkılacak yıkılmasında ip bağlarım böyle kendini karşıdan karşıya. Çivi çakarın. Onu böyle bağların. Güzel yine durar. Nisan ayında başlıyoruz. Kuzuları satasıya başlıyoruz. Ovada başlıyoruz. Buraya getiriyoruz. Burada yeniliyoruz. Ondan geri, bundan geldi gayrı basıyoruz, satıyoruz. Derilere. En az yüz yirmi deri, yüz otuz deri yiyor bir torba. Güzel yine basıyoruz. Onun ağzını kaşıklarız. Güzel yine mis gibi. Deriler kendimiz yapıyoruz. Ben bir deri var da şimdi tuzladım bir baksan. Kaç gözün varsa bakası. Ak baktı. Deriler tuzun içinde evde. İlen şeye tuzladı.
Yok benim dediğim salamur yapmışlar Mustafa.
O, o da ayrı. O salamurlarda, o işte mesela mağaralarda bir sene, geçen seneki ürün de piyasaya girdi şu anda.
Ha.
Eskilerini alıyorlar, yenilerini bir daha sürüyorlar piyasaya.
Hazinede sala, salamur peyniri gösteriyor da demek bir sene bekletiyorlar kıvamına gelmesi şöyle.
Hmm. Ha, bu normalde tulum peynirlerin özü işlenişi genelde aynı ama yöreden yöreye fark atıyor.
Ben
Tabii. Ya bizim bu üründe ben geçen akşam dedim ya, bu üründen bir
Peynir yapıyoruz. Güdüyoruz. Sağıyoruz. İkimiz. Çocuklarımız yok. Çocuklar İstanbul'da ikisi. İkisi yok yok kız. Dört tane kızım var. Bir oğlum var. Oğlan aşağıda ovada. Geçiden sağıyorsun, götürüyorsun, süzüyorsun. E, kofada e, peynir çalıyorsun. Çalınca sabaha da duruyor. Akşam çaldım sabaha da duruyor. Onu sabahleyin torbaya koyuyorsun, sabahki ayrı, akşamki ayrı. Akıtınca o iki gün de akıyor. Ondan gelip ilenlerde tuzluyorsun. Büyük şeker torbalarına beze basıyoruz. Yükselince şöyle iki torba olunca yeniliyoruz. Biraz durunca iki torba edince bir torbayı alıyoruz, yeniliyoruz. İyi oluyor öyle. İki ay bekliyor, bir ay bekliyor. İşte Ekim, Kasım arasında da tulumlara basıyoruz. Kendi koyunumuzun derlerinden alıyoruz, yapıyoruz, hasıllıyoruz, kesiyorsun, doğruyorsun, temizliyorsun, dikiyorsun, makasına temizliyorsun. İnce ince böyle dikiyorsun elimde. Sonra e, tuzluyorsun. Tuzladıktan geri bir daha kurutuyorsun. İki gün, üç gün bekliyor, seriyoruz geri güneşe. Güneşte enerjisini alıyor şeyini, tuzunu kurutuyor. Ondan geri bezlere, torbalara koyuyoruz. İlazım olunca oradan yumuşatıyoruz, basıyoruz.
İşte bu çarşafa silkiyoruz. Çarşaftan tek tek o tulumlara basıyoruz elimizle. Böyle sıkıştırıyoruz. Elimizle adamla basar genellikle. Biz de tezek yaparız küçük küçük. Onlar da adamla basar. Onlar daha sıkış basıyorlar.
Ha, daha güçlü.
Tabi tabi. Onlar sıkış basıyorlar. Bizim bastığımız gevşek olur. Şirden mayası işte mayalın şöyle iki damla bir damla akıtıyoruz. Şöyle çay kaşığıyla çatlasa üç. Böyle akıtıyoruz. O zabağı da tutuyor.
Hemen tutuyor ama.
Tutuyor. Buraya gelince kaynam kaynatamın kapısında vardı. Bizim yoktu. Amca çocuklarıyız biz ikimiz. Amcamın oğlu. Kaynamdan gördüm. Kaynatamdan gördüm. Onlar rahmet eylediler, bize koydular. İşte yapıyoruz ikimiz.
Çocuklardan bilen var mı?
Onlar yapmıyorlar. Yaparlar da. Burada olsalar yaparlar. Öyle sağmayı ne yapıyorlar. Ama yoklar bebekler burada.
Bizim şimdi İstanbul'da bir e, temiz ürün, temiz şey diye bir topluluk var. Biz bu topluluk aracılığıyla dünyanın birçok ülkelerine yolladık. Hatta biz geçen hafta İtalya'ya yine gittiler de biz gidemedik. Yani bu işte zaman zaman götürüyorlar oralara. Ha bizim ürünlerimiz gidiyor mu oralara? Gidiyor. Oralarda şampiyona olarak değil de ben size onu şöyle diyeyim. Türkiye'de bizim bu ürünün bir eşi benzeri yok. Dünyada sadece Amerika'da bir ürün var. Onda da bir buçuk yıl gibi bir süre içerisinde bu damak tadını yakalayabiliyorlarmış ama hiçbir eşi benzeri yok. Ha ben onu da şöyle de vurguluyorum. Türkiye'nin her tarafında tulum peyniri var. Her yörenin kendine has bir damak tadı var. Her yörenin kendine has bir tulum peyniri var, özel yapılışı var. Ama hepsinin yerine saygı duymak lazım. Hepsi yerinde güzel. Her ürün daha güzel.
Güzel olur. Pendir gayet güzel olur. Eğer suyunu attıkça keyli, pendirin tutmasa iyi olursa daha o pendirin tadından yenmez. Akması iyi olursa bak basması. Basmada bir kere hilurda koymayacaksın hiç kokünden. Gayet güzel olur. Yani bu kendi şeyin bir fazla emek çekecek, bir fazla iyi olur.
Sizde hile hurda yok yani.
Yoktu. Yoktu istersen benim bir torbam var, git de bak eve. Çek kameraya. Ak bak her tarafı şey gibidir.
Tulum peyniri sağdıktan sonra, sütü sağdıktan sonra biraz dinlendiriyorlar. Ondan sonra çalarlar damızlıkla. yirmi dört saat falan durdu muydu torbalara, akıt, akıtma torbalarına koyarlar. Ondan sonra aktıktan sonra bir gün falan duruyor herhalde akıtmada torbasında. Ondan sonra iki gün falan duruyormuş. Ondan sonra ileyenler vardı, naylon ileyenler, yoğurt alam ileyenleri. Onlara boşalttılar torbaları. E, yeterince mesela peynirin şekline göre azısa az, çoğusa çok tuz, ona göre tuz atarlar. Tuzlattıktan sonra büyük bez torbalar vardı, yüzer kilo falan alır. Onlara basarlar. O bastıktan sonra bir, bir ay falan durar. O, ondan sonra tekrar başka bir torbaya daha başlarlar. O da durar bir ay. Ondan sonra ikisini birleştiririz. Yenileme aşamasını ikisini karıklar. Yenileriz. Tekrar bir torbaya daha alırız.
Ondan sonra o torbada tulum peynirine basınca da durar. Bir ay durar, bir buçuk ay, iki ay gayrı durumuna göre durar. Ondan sonra tulumlara basarız. Tulumlara bastıktan sonra tulumla da koyun derisinden yapıyoruz. Birer kiloluk, yarımşar kiloluk tulumuna göre bir buçuk kilon olur. Ona göre basılı.
Lezzetli oluyor. Onu anlat.
Yemden, yemden olmaz, yaylımdan. Çünkü bizim buranın merası uygun. Kekikli çeşit ot çok. Kekik de bulur. Yani ondan kaynak. Eti bile mesela buranın lezzetli olur. Çünkü neden? Devamlı kekik de yayıldığı için e, lezzetli oluyor.
Hazır yem kullanmıyorlar.
Yok. Nisan ayı dediğimin hazır yem bitiyor. Doğal. Yani Nisan ayı dediği zaman yemişi bitiyor. Doğal, organik. Yay, yayılıyor koyun, sağıyoruz, peynire dönüştürüyoruz. Bizim geçim kaynağımız o. Bak ben emekli oldum. Bu koyunun parasıyla emekli olduk. Oğlana ev yaptırıyordum. Bu ne yandan baksan iki yüz bine çıktı. Bu koyunla. Başka bir gelirimiz yok. Çeltüktü, pirinçtü, ondan alakamız yok. Gel, başka gelir kaynağımız yok. Bir aileyi iki biz hanım. Üç de oğlan, iki de oğlan hanımıyla dört. İki de torun var. Altı kişiyiz. Altı kişiyi rahat besliyor. Dört dörtlük.
Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, müşterilerimize ulaştırdıktan sonra özellikle bu zincir mağazaları olsun, lüks marketler olsun, bu peynirlerde normal üfürmeli dolaplarda, şimdi biz bunu az evvel kullandık, şu aralara deriyle peynir arasında bir kuruma oluyordu şuralarda. Ve bu da raf ömrünü bir, bir buçuk ay gibi süre içinde peynir kuruyor ve kaldırıp atmak seviyesine geliyordu. Biz bunu marka tescilini aldıktan sonra vakumlamaya çevirdik. Vakumlamada kullandığımız poşet birinci sınıf poşet. Üzerine etiketimizi basıyoruz ve vakumladıktan sonra biz raf ömrünü direkt bir yıla çıkarttık. Yani on iki ay raf ömrü veriyoruz biz bu ürüne. Ha on iki ay içerisinde ufak tefek hatalı olur mu? İlla ki olacaktır. Ama onları gideriyoruz. Bir sıkıntımız olmuyor. Bakanlığımızın istediği temiz ürün, temiz hijyen ürün yine bu şekilde biz girmiş olduk. Sağlamış olduk bunu da. Şimdi bu şekilde vakumlanınca e, tüketici açısından da daha güvenilir olduğunu kendisi de hissediyor. İçindeki ürünün ne olduğunu biliyor. Yedi, aldığı ürünü biliyor. Çünkü etiketteki en büyük araçlardan bir tanesi marka ve etiketteki olayın karşısındaki ürünün kimden geldiğini biliyor. Nereden aldığını biliyor ve nereye gittiğini biliyor. Hem doğal hem hijyen hem artı raf ömrüne de uygun bir şekilde yapıyoruz. Türkiye'deki damak tadına uygun bütün gurmeler biliyor. Kargı tulum peyniri deyince bütün gurmeler biliyor. Şimdi kargılılar da biliyor. Kargı, mesela hiç kargıya gelmemiş, sadece ismini haritada veyahut da bu peynirden dolayı televizyonda basında duyduktan sonra arıyor. Biz Türkiye'nin her bir tarafına yolluyoruz bunu. Yani geçen e, bir tane İtalyan bir profesör duymuş. Yanındaki aşçısı tesadüf Türk ve Türkiye'ye geldiğinde ben aradı. Dedi ki Mustafa Bey, ben sizden de kargı tulum peyniri istiyorum. Geçen hafta İtalya ve Hollanda mutfağının profesörü bir beyefendi biz kargı tulum peyniri elinde resimlerini gönderdik buradan. Çok da mutlu oldu. Tabii bunlar bizi de mutlu ediyor. Şimdi kargı tulum peyniri benim bir markam değil. Kargı bizim ilçemiz. Ben ilçemize sahip çıkıyorum. Aynı zamanda biz turizm elçisiyiz.
Kargımızı tanıtmak için elimizden gelen tüm çabalarımızı harcıyoruz. Peynirimizi tanıtıyoruz, kargımızı tanıtıyoruz.
Burada selam söyleyeceğim. Kardeşim Mıktar Zeker, Hasan kardeşim var, oğlum Yusuf var, Şaban Toprak var, Süleyman.
Her geçen gün ürün azal azala gidiyor. Ha de ki teşvik etmiyorum, oralara zorlam, zorluyoruz ama bu dededen geldiği için, anneanne bir olay olduğu için her yörenin insanı bunu bilemiyor. Yıllık kapasitemiz bizim kargı tulum peynirinin on ton civarlarında. Bu e, tahmin bir on yıl kadar evvel iki buçuk üç tona kadar düşmüştü işte. Bizim çabalarımızla, e, basın aracılığıyla, işte sosyal medya aracılığıyla e, istekler biraz daha artınca işte sekiz on tona kadar çıkarabildik biz bunu. Fazlası da yok. Ha, şimdi bizim Türkiye'nin birçoğu yörel yerlerine fuarlar oluşuyor. Ben fuarlara gidiyorum ve bu fuarlara giderken hiçbir kimseden destek almadan tüm özverileri kendim cebimden harcayarak yapıyorum. Geçen Kars'taki bir fuara üç gün, üç buçuk günümüzü ayırdık. E, gelip gitmesi, üç gün dükkanımızı, iş yerimizi kapatması, e, bunlar hepsinin bir maliyetleri var tabii. E, bu da e, az evvel dediğim gibi hiçbir kimseden bir desteğim yok. Tüm çabaları ben kendi kendime, kendi cebimden, kendi öz sermayemden harcayarak ilçemin adına ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğim. Kargı tulum peynirimizi tüm tüketicilere, tüm iyi tüketicilere tavsiye ediyorum. Bizim özellikle dışarıdaki hemşerilerimize de söylüyorum. Mümkün olduğunca eşinize, dostunuza tavsiye edin ki kargınızın ve kargı tulum peynirimizi ön plana çıkartmaya çalışalım. Çalışmaya çaba harcayalım. Bizler birer turizm elçisiyiz. Bizler birer barış elçisiyiz. Bizler memleketimizin aşığı insanlarız. Kargı bizim her şeyimiz. Biz
İşte okul yazarlığım yok. Koyunculuk yapıyorsunuz. Ha? Ailecek işte. Aşağıya fazla hep burada duruyoruz. İşte peynirle uğraşıyoruz. Nisan'da işte başlıyoruz yapmaya. Böyle işte gayrı torbaya koyuyoruz. Akıtıyoruz. İşte yapıyoruz işte. <laughs> Fazla he, güzel olsun diye uğraşıyoruz, evet. Benim bir tane kızım vardı, o yapıyordu. O da aşağı gitti. Vallahi örketeyim diyor ama yapmak istemiyor bu.
Gerçekten iyiyiz, iyiyiz çok şükür. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Amin. Cümlemizine.
Köyde de hayat var. Gayet iyi. Çalış.